Hepinize merhaba arkadaşlar. Roblox çekiyorum. Bu benim ikinci videom. Biraz hızlı başlamak nasip oldu. Çünkü bizi bombalıyorlar. Roblox'taki ilk videom. Biraz hızlı konuşmam gerekti. Biraz deneyimsiz olabilirim. O yüzden özür dilerim. Biraz şu karşıya geçsem. Bizim baya darma duman ettiler arkadaşlar. Şuralara biraz sarıyı patlatacağım şimdi. Pat. Yarısını yok ettim resmen. Ay. Oo, beni nişan almışlar. Öldüm arkadaşlar ya. Hadi doğayım, hadi. Doğ ya. Tepeden izliyorduk. Tepeden şöyle en kötü de bizim takımmış. Hiç çalışmadılar resmen. Buradan ateş etsem olmaz mı? <laughs> Bu. Ay. Acaba bunlar ne arkadaşlar? Hiçbir şeyim yok. Bir şey anlamadım. Nasıl çıkacağız şimdi buradan? Yellow. Sarı. Arkadaşlar, bunlar ne olduğunu hiç bilmiyorum. Olmasından daha da deneyimsizim. Roblox, her şey Roblox parasıyla. Ve şu anda ben hangi mağazalarda olduğumu bile bilmiyorum. Yeşil takımdayız. Peki bunlar ne? Çık şundan.
Arkadaşlar bundan hiç önemli. Hiçbir şey göremiyorum. Arkadaşlar buradan nasıl çıkılacağını yorumlarda yazın. O zamana kadar ben hiç oynayamam galiba. Takıma desteğim sıfır şu anda. En üstte çıksam şu önümdeki şeyde ne olduğunu bilmiyorum. Arkadaşlar nasıl çıkılacağını kesinlikle yazın. Yorumlarda. Hayır, ben buradan çıkamayacağım arkadaşlar galiba. Ve en iyisi reset çekmek. Öldüm, yeniden kalıyor bu. İnanılmaz bir şey yapmışlar. Galiba yeniden kalacak ya. Üzüldüm arkadaşlar. Yorumlarda yazmayı unutmayın. Ve gör. Aa, gitti arkadaşlar. Bir videoya devam. Allah'tan gitti. Gitti. Kırmızıyı biraz çat. Ha. Adamlar galiba tuğlayla örmüş arkadaş. Kullanalım, zaten bizim takımımız da var. Atladım. Hadi biraz onların kalesine gidelim arkadaşlar. Ya gidelim de bu şekilde değil. Mavi takımın botu mu var?
Pat. Kırmızı takım imzayı vurdu oraya arkadaşlar. Biraz şöyle şöyle yap. Henüz buradan biraz şu mavilere. Ay, redler kazanmış, kırmızılar galiba. Yo, red kaybet. Red'in kalesi mi uçtu? İngilizce de bilmem arkadaşlar. Oyunda İngilizce biraz. Kafamı karıştırıyor. Oo. Yeşil takım bizden bir tane bot oraya gitti. Bombalamaya galiba. Veya galiba ve Blue da çöktü. O ve biz kazandık. Yuhu, yaşasın. Bu kaybetme demek galiba. Çünkü o kaybetti. Tıp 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 tıp. Takımımı tebrik ederim. Gerçekten güzel oynadı. Tıp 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 tıp. Ve arkadaşlar burada biraz beklememiz gerekiyor. Top atıyorlar. <laughs> Toptan arkadaşlar kırmızı. Arkadaşlar bugünlük görüşürüz. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Sizi çok seviyorum.